Benim için
Konuşmak paralı değil arkadaşım. Sub modda olduğu için böyle.
dünyanın bir numaralı şair, hikaye yazarı, düşünür, edebiyat adamı Goethe'dir.
Edebiyat adamı.
Kim?
Oo, Goethe.
Goethe.
Göte mi?
Ha.
Goethe.
Wolfgang Goethe.
Ha Göte. Ha Alman, Alman,
Lise yıllarında
Johann Wolfgang Goethe.
Alman.
ve lise yıllarında biz Goethe ile büyüdük.
Hocam anlat. Evet hocam.
Hocalarımız Goethe aşağı yukarı, aşağı Goethe yukarı bize onu belletirlerdi. Frankfurtludur. Wolfgang Goethe.
Hocam İstanbul erkekte habire Goethe okurdunuz, doğru mu?
Çünkü İstanbul Erkek Alman ekolü, Alman hocalar ve Goethe.
Alman ekolü hocam. Alman Nagihan da mezun.
Şimdi aslında Dursun Özbek manasız.
Peki bu niye gülüyor hocam? Sinan Engin niye gülüyor sen Goethe'yi seviyorum deyince? Göster Sinan Engin'i.
Bizim Mete'yle Mete Kalkavan'la biraz okur mu
Şimdi ben
Mete de
Göte'yi?
sevgili Dursun Özbek'e tavsiyem aslında bu Tolstoy'un, tamam doğru da bunu niye söyledi?
Goethe hayranı.
Aslında benim sevgili Dursun Özbek'e Goethe'nin çok sevdiği, benim de çok sevdiğim mısralarını Almanca okuyup sonra da dökümünü yapıyor.
Ya hocam. Klasik Serkan.
Hocam Goethe'nin bir şiirini Almanca aslından okumanı ben de istiyorum hocam.
Ayıptır ya. Ya.
İlk kitabımız.
İstanbul erkekler sabah akşam Goethe okuyorlar. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Kardeşim. Goethe. Sabah akşam Goethe.
Bu Goethe'nin çok enteresan veciz sözleri de vardır Dursun Özbek.
Hocam harika.
Bırak Tolstoy'u. Ben şimdi onlardan söyleyeyim.
Genç Werther'in acıları vardır, müthiş bir kitaptır.
Mesela alışılmadık kalçada dondurmaz.
Yok artık.
Ağzını hayra, sırtını bayrağa aç.
Yapma hocam.
Oo, hocam. Ağza giren şemsiye açılmaz.
Ta deminden beri. Bak hocam sen resmen başka bir...
Hocam. Über allen Gipfeln ist Ruhe, in allen Wipfeln spürst du kaum einen Hauch.
Dur Almanca.
Die Vöglein schweigen im Walde. Warte nur, bald ruhst du auch. Mr. Özbek. Bırak Tolstoy'u. Gerçekler Goethe'de. Teşekkür ederim.
Hocam Tolstoy da büyük yazar, yapma.
Ama ben Goethe'ciyim.
Tamam sen Alman ekolü olduğun için, siz İstanbul erkekler sabah akşam Goethe ile büyüdüğünüz için,
Ben Goethe'ciyim kardeşim. İstanbul erkeği olmam nedeniyle.
Benim de bak biz Gültepe'de devamlı Franz Kafka ile büyüdük.
Goethe çok bunu okuduğunuz için siz Gültepe'de. Vay Kafka!
Franz Kafka'yı çok severim.
Abartıyorum.
Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum.
Çünkü Alman. Bravo.
Bir kafes kuş aramaya çıkmış. Değil mi? Ben de bunu değiştirdim. Gültepe usulü. Söyleyeyim mi?
Ama Gültepe ile Goethe de uygun.
Ahır çıkmış hayvanları aramaya.
Ve Onur. Şimdi sana bir tane resim atıyorum, onu hemen koy.
Hocam Goethe ile Tolstoy. Yalnız bu Tolstoy kaç yaşında?
Goethe o kadar yakın. Evet. En son söylediği laf bu.
Dikkat edin.
Dikkat edin, en sonunda
Scorpion Brett. Senle anlaşamayacağız gibi ya. Ne yapacağız onu? Çok spam yapıyorsun. Yani.
Ama hocam Goethe'nin bundan bir evvelki sözü
Bana gelmeyin.
Kanka ben sana böyle ilerlemeye devam edersek Berat da demeyeceğim. Chat'te gözükmemeye başlayacaksın. İlginç durumlardan ötürü.
var. Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Ya arkadaşlar ne yaptınız? Koskoca Alman yazarı geldiler şaklaban yaptı.
Ne alakası var? Bir önceki lafı da o işte.
Bu olabilir ama ölmeden.
Ölmeden önceki. Evet. Ne tarafa dönersen dön popon
Rasim var mı böyle laflar ya?
Yok yalan ya.
arkandadır.
Bak.
Abi öyle demesen Apocuğum bak bunun... Ay.
Dünya insanlık tarihine bıraktığı en önemli laftır bu.
Hocam.
Dikkat edin, en sonunda bana gelmeyin.
Bir dakika sen.
Niye men
Ya hocam yapma.
Bundan evvel...
çekmişiz? Sebebi ne yani?
Adam
Bul bakayım Onur.
Niye?
böyle düşünüyor, düşünür bu.
Ben böyle bir uydurma görmedim ya.
Onur benim buldu mu? Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır. En önemli laf o arkadaşlar. Bırakın sen. En sonunda bana gelmeyin hikaye.
Maria Götze'yi biliyorum da bu Goethe'yi neler söylemiş?
Ertem. Bize ne Goethe'den de Tolstoy'dan, Mostoy'dan falan geçelim
Verelim.
Bu hocanın Goethe hayranlığı ne diyorsun sen?
hadi. Bırakın abi ya yapmayın. Nedir ne muhabbet abi yapmayın ya.
Hocanın bu Goethe hayranlığını nasıl yorumluyorsun?
Bırakın abi konuyu kapatalım başka bir şeye geçelim abi.
Ama sen
Ne akışlara var Ertem ya.
de ama Goethe'nin bir lafını söyledin.
Abi o...
Atiba konuşalım.
Abi ben de söyledim fikri bitti.
En büyük lafı o dedin.
En önemli lafı o.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Hiç ne uğraşıyorsunuz diyor, ne edebiyat yapıyorsunuz. Nereye dönersen dön oradadır diyor işte yani. Uğraşmayın diyor.
Bir de benim fikrim beni ilgilendirmez dedi.
Benim fikrim beni ilgilendirmez, o ayrı bir şey.
O seninki o.
O benim lafım o. Ama bu gerçek bir laftır yani.
Yalnız senin lafını var ya bütün
Ve ölmeden evvel bunu bir sonraki işte bir sonraki hocanın söylediği bir önceki benimdir. Bak buyur işte.
Bunlardan bir tanesini söyleyebilirdi
Hadi bırakın abi, Beşiktaş'tan konuşalım. Beşiktaş'a geçelim.
Ertem sen Goethe'yle büyümedin mi?
diyor mesela.
Sen bir kere tarih okudun. Edebiyata meraklısın. Kültürlü Ertem! Goethe'yi bol bol içine hissetmedin mi?
Rasim bak ben başka bir şey söylüyorum.
Abi ben gidiyorum ha. Ben kalkıyorum gidiyorum yeter.
Hayır hayır.
Götür. Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Goethe mi?
Göte ne ya?
<laughs> Reis sonunda delirdi.
Ben başka bir şey söylüyorum.
Ben gidiyorum ha. Ben kalkıyorum gidiyorum yeter.
Hayır hayır.
Götür. Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Goethe mi?
Göte ne ya?
<laughs> büyük düşünüyor.
Atiba'yı koyun ya ben ne yapayım ya?
Atiba mı Goethe mi? Atiba mı Goethe mi?
Koy bana Atiba'yı abi. Abubakar'ı koy bana. Şenol Güneş'in sözlerini koyun.
Koyalım.
Nedir abi ya?
Allah Şenol Güneş'in sözleri var.
Bazen de beyaz futbol.
Mesela Dursun Başkan bunu söyleyebilirdi diyorsun.
Ertem bir akrabaların falan mı var senin bu Goethe'yle falan?
Tabii.
Bir şey falan mı var?
Göte'yle akrabalığım var. Benim yedi kuşak öyle.
Bir şey mi var?
Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte,
Tövbe. Abi ayıptır. Hakikaten.
Bak şimdi Rasim kafada hesaplamalar yapıyor. Diyor ki kimin soyadıyla komik olur? Rasim geliyor.
Arkadaş.
Ertem Göte, Ertem Göte,
Serkan. Koysana kardeşim şu Atiba'nın.
Ahmet Göte'yi ekrana getiriyoruz.
Ertem Göte, Ertem Göte.
Abi koysana.
Ahmet Hoca'yı ver.
Abicim koysana şunu ya.
Ahmet Hoca.
Aa!
Tam ekranda.
Bu Çinleri fotoğrafı.
Tam ekranda.
Hocam bu sen.
Tam
Bu Schiller'in fotoğrafı, Schiller'in.
Abicim.
Hocam bu sen misin hocam? Hocam bu sen misin?
Evet Göte.
Ahmet Göte Çakar.
Abicim.
Ahmet Göte Çakar.
Abi bakın arkadaşlar, kullandığınız kelimeler çok sakat kelimeler.
Ahmet Göte Çakar.
Yapmayın, uzatmayın ya. Ya vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Çakar.
Ya hocam sen de yani müsaade ediyorsun ya.
Ahmet Göte Çakar.
Şu rezilliğe ya, bu ne
Ne diyorsun?
Çakar.
ya?
Ne rezilliği ya? Bir dakika ya. Bakın beyler bugün Türkiye'de
Adamın adı Göte Sinan abi.
Abi olabilir, millet yanlış anlıyor.
hayır kardeşim.
Ahmet Göte
Bugün
Abi bırakın ya.
Çakar.
Türkiye'nin en büyük eksikliği edebiyat programları yok.
Çakar. Ahmet Göte Çakar. Peki bence Ahmet Göte Çakar deyince sen niye rahatsız oluyorsun?
Wolfgang,
Hayır.
Oğlum keşke
Ahmet.
Hocam gurur duymaz mıydın?
tabii keşke
Hocam şimdi rahmetli baban Göte'nin hayranı olsa, Ahmet Göte Çakar koysa.
Ay senin göte kadar başını tutsun ya abicim ya. Ya ayıptır abi. Ertem şuraya koyun kardeşim, Atiba'nın resmini koyun ya.
Ya bu büyük edebiyat adamı.
Ya Atiba kim ya?
Atiba'yı
Atiba kim?
Burada ya burada
konuşalım ya.
Göte'nin yanında Atiba.
Tolstoy'dan bahsediyor. Tolstoy'dan bahsediyor.
Bilmem ne kılı olamaz.
Abi bu kim ya?
Ya bu kadar entelektüel bir programı bozuyorsun ya.
Bu hocam bu.
Tolstoy, Molstoy varken.
Peki. Sen niye dağıldın peki?
Sinan niye kızıyorsun?
Hocam ayıp ya.
Böyle bir programda ayıp falan değil.
Hocam ayıp.
Olur mu?
Hocam
Tolstoy
Ahmet Ertem
ayıp.
konuşuyoruz.
beraber söyleyeceğiz ama beraber.
Hocam bakın. Türkçemiz dur Rasim bir dakika.
Ahmet Göte. Getir getir Ertem.
Rasim, Türkçemiz rastikti.
Ertem niye gülüyor? Ertem göster. Ertem göster.
2-3 defa dur bir dakika Rasim. 2-3 defa söyledik bitti. Çoluk çocuk, aileler, insanlar bizi seyrediyor.
Sinan'ım ben ne kadar
Allah Allah,
Bırakın abi ya.
ciddiyim.
çocuklar Göte'yi
Ben
Yeter abi.
öğrensin.
ne kadar ciddiyim kardeşim. Ben burada dünyaca ünlü iki tane edebiyatçının eserlerini
Hocam iki kere söylediniz yeter.
Evet.
Ne yapıyor? Ayıp ya.
ne yani burada yani şunu mu seviyoruz?
Ya sabah akşam Atiba'yı mı konuşacağız ya? Yeter ya.
Atiba'nın heykeli dikilsin,
Atiba acısı.
Ya adam bir kafa golü atmış.
Şenol Güneş'in lafları.
Bunlar binlerce şey yazmış adamlar.
Abi
Daha önemli ya.
Bravo.
şampiyon Beşiktaş'ı konuşalım.
Bunlar fikir ve edebiyat
Aa.
Peki sen Ertemciğim içimden geldi.
tarihine geçmiş. Keşke hocamın ismi de Ahmet Göte Çakar olsaydı.
Gurur duyardım. Keşke ben Göte'nin akrabası olsaydım.
İçimden geldi. Ertem şu
Tabii ya.
Göte'nin yarısı kadar edebiyatçı olsaydım.
an içimden geldi.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene Ramazan'da seni davulcu yapıyorum.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene dur Rasim.
Ya var.
Bu sene Ramazan'da seni sahur davulcusu yapıyorum. Ramazan'da sahur davulcusun sen. Bir sus. Ertem lütfen rica etsem bir Trabzon marşı, Trabzonlu bir şey.
Ya bırak ya. Aa.
Ahmet Göte Çakar. Ya olamaz mı?
Vallahi bak
Hocam böyle.
hayatımdaki en büyük eksikliktir. Allah'a hamdolsun. İşte para verdi Allah, şan verdi, şöhret verdi, aile verdi, dostlarım verdi ama bana bir edebi yön vermedi.
Ertem'i gösterin. Ertem'i gösterin.
Keşke ben de Göte kadar
Şiir yazsam.
Ertem'i göster.
şiir yazsam, hikaye yazabilseydim. Keşke ben Göte'nin torunu olsaydım.
Hocam ya.
Deminki resmini hocanın, deminki resmini hocanın Murat, dur.
Hocam ya. Bir dakika özür dilerim.
Bir dakika dur.
Bir dakika özür dilerim.
Dur, çok önemli bir şey söyleyeyim.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim, özür dilerim.
Rasim bir dakika dur. Demin hocanın
Hani Şşt, Ertem bir dakika.
Dinçer de ne diyor gördün mü ya?
Ertem bir dakika. O da bir göte hayranı.
Dinçer de ne diyor biliyor musun? Dün kutladık.
Dinçer bir göte hayranı.
Ben göster. Özür diliyorum.
Müziği versene abi. Klasik müzik ver alttan.
Çünkü evet ver.
Allah.
Yazın Chopin Nocturne yazın çıkın.
O.
Chopin verin Chopin.
Arkadaşlar.
Chopin. Bakın.
Dinçer de mi götü hayranı?
Cidden tabii götü hayrandır.
Göte hayranıdır diyeceğim.
Bakın. Ben demin yanlış yaptım.
Ahmet Götece.
Ahmet Göte Çakar yanlıştır. Ya bir gülme be.
Abi Göte de, Göte de, Göte de, Göte,
Göte. Bakın niye?
Tam Alman.
Göte.
Göte, Göte de abi yapmayın ya.
Göte.
Ayıp ya.
Ya anlatacağım. Müsaade edin. Göte soyadıdır.
Evet.
Ad değildir.
Değil.
Ahmet Çakar da Goethe'nin akrabası olmak istemektedir. İsminin aslı şudur.
Keşke dedem Göte olsaydı.
Ahmet Çakar Goethe.
Dinçer Azafan Göte.
Gerçeği budur, soyadı.
Dinçer Azafan Göte.
O da olabilir.
Güzel muhabbet abi. Güzel muhabbet ama eskisi kadar gülmedim yani. Eskiden çok gülerdim. Turkish TV beyaz futbolu izledim.